Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Şimdi arkadaşlar geçen bu ayçiçek tarlasındaki hortumları topladığımız tarla, bu tarla. E şimdi biz bunun biçimini yapacağız. Biçer döver gelecek. Bunu biçeceğiz. Bakalım ne çıkacak. E, biçtikten sonra bunu şehire götürüp satacağız. E, nereye satacağım? Nasıl satacağım? Nasıl satılıyor? Hepsini sizlere teker teker göstereceğim arkadaşlar. E, şimdi biçer döver gelsin, bir biçelim. Evet arkadaşlar, şu an biçer döver geldi. Biçiyoruz bunu. Çekirdek bayağı arkadaşlar. Hani aşağı tarafları zayıf ama biraz kumsal olduğu için. Mesela orta kısımları falan bayağı bir iyi. Bakalım ne çıkacak inşallah. Ee, koyduğumuzu alabiliriz. Evet arkadaşlar, şu an depo doldu. Allah'ım ne biçim toz geliyor şu an ha. Çekirdek bayağı bir dolgunmuş ya. Hani bana biraz zayıf gibi geldi. Maşallah. Fena değil yani.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci araba da doldu. Ee, ben köye araba almaya gittim bir tane. Yetmedi. Şöyle göstereyim. İyi baksaydık daha iyi sonuç alabilirdik. Yani bunun iki mislini bile alabilirdik. Bu görmüş olduğunuz üç romork altı romork da olabilirdi. Ama tabii sağlık olsun. Ee, inşallah bundan sonraki sefere iyi verim almaya çalışacağız. Tarla da bitti. Şimdi e, satmaya götüreceğiz. Yani bugün yetişir miyim bilmiyorum. Yetişemezsem sabah falan satmaya götüreceğim. Yani altmış kilometre Eskişehir bizim köye. altmış kilometre yolu traktöre gideceğiz. Ee, dediğim gibi, videonun başında dediğim gibi borsaya gideceğiz Eskişehir'e. Borsada nasıl satılıyor? Bu, bu nasıl ihaleye giriyor? Arkadaşlar bunlar ihaleye giriyor. E, açık artırma satılıyor. Arpa olsun, buğday olsun, çekirdek olsun, mısır olsun. E, açık artırmayla gidiyor. E, kim daha iyi fiyat verirse onlar alıyor mahsulü. E, onları size arkadaşlar teker teker göstereceğim. Nasıl tarttığımı, nasıl sattığımı. E, İnşallah kazası belasız gideceğiz. Evet arkadaşlar, şu an tarla bitti. Biçer son depoyu boşaltmaya geliyor. E, sonuç bu. Birinci araba, ikinci araba, üçüncü araba. Şu iki arabaya ancak fuller deponun içindeki. Yani tahmini bir sekiz sekiz buçuk ton falan bir şey yaptı arkadaşlar. Yani dönümünden e, iki yüz kilo falan. İçindeki araba doldu ve şimdi bu ortadaki araba tam alır.
Evet arkadaşlar, sonuç bu. üç araba fullendi. Evet arkadaşlar, günlerden ertesi gün oldu. Şimdi bu biçtiğim ayçiçeği e, altmış kilometrelik yolu yani Eskişehir'e götüreceğim. E, köyden Eskişehir'e altmış kilometre traktörle gideceğiz arkadaşlar. Hadi gidelim. Evet, şu an Eskişehir'e doğru yola koyulduk. Şöyle göstereyim ben size. Evet arkadaşlar, şimdi Eskişehir'e geldik. Eskişehir altı dört yolundayız. Borsaya doğru ilerleyeceğiz. Hadi bakalım. Vallahi traktörde benim muayene falan da yok. İnşallah biz çevirmez yani. Ne diyor? Eskişehir Ticaret Borsası'na gider diyor. Bir şansımız var, hiç sırada yokmuş. Arkadaşlar biz burada çadır getirmedik. Bu güvercin var ya, benim çekirdeğin yarısını bitirirler şu an. Geçeyim mi dayı? Eyvallah. Yeterli mi? Geri mi geleyim? Tamam. Tamam dayı. altmış kilometrelik yol traktörle gitti yani arabayla Eskişehir'den Ankara'ya kadar gidebilirdik yani o vakitte, o kadar vakitte.
Ne diyor laboratuvar her gün yirmi altı A B iki yüz doksan iki.
iki yüz doksan iki.
Evet.
Ne var araçta?
Yağlık ayçiçeği.
Kaç ton?
Tahmini üç ton falan. Evet.
yirmi iki buçuk alacağım.
Tamam abicim. Sıra yok galiba abi ya.
Şu anda yok, sabahtan oluyor.
Tamam. Arkadaşlar ben içeri analiz yapmışlar. Yani şu alet var ya arkadaşlar. Çubuk var ya. Çekirdeğin içine doğru gidiyor. Evet, çekirdeğin tabanındaki işte üstüyle tabanı aynı mı diye bakıyor. Arkadaşlar şimdi Eskişehir Ticaret Borsası'na geldik. Ee, şimdi çekirdeğimizin e, analizleri falan yapıldı. Şimdi ihaleye girecek. İhalede işte kim daha yüksek fiyat verirse çekirdeği o alacak. Hadi gidelim ihaleye doğru. Burada oturacağız. Burada tamam bizim sattım, satmış olduğumuz mahsulün ihalesi olacak. Tamam arkadaşlar, mesela örneğin var şurada ama işte kırmızı sert ekmeklik buğday satmış falan. Bak onların fiyatları arkadaşlar hep yazıyor, görüyor musunuz? Bak kiminkisinin nem oranı ne kadar? Mesela hektolitresi ne kadar? Proteini ne kadar falan hepsi e, buradan gözüküyor. E, birazdan bizimkisi de böyle olacak. Bakalım ne kadar fiyat verecekler. Evet, şimdi bizimkisi çıktı. Büyüdüz köyü diyor bakın. Zaten bir tek ben getirmişim. Tam net belli olmuyor da. Mesela ihaleye giren tüccarlar da bunlar işte. Galiba iki tane tüccar var. Başka tüccar yok. Çekirdek alım için. Bakın şuralar falan bütün boş. Şurada görmüş olduğunuz gibi kişi var. Arkadaşlar e, rutubet yedi nokta elli diyor. İyi, çok güzel. Yani rutubeti on iki çıkanlar bile var. Ne demiş ya, oranı kırk iki ya. kırk iki çok mu onu bilmiyorum. kırk iki protein daha şu an belli değil. Hektolitre o da belli değil. Vallahi rutubet yedi nokta elli, bu beni çok sevindirdi. Yani çekirdeği romorktan indirip de kurutmak zorunda kalmadım. O çok <laughs> zor bir şey yani. Çiftçilikten soğutan bir şey bu durum. Oo arkadaşlar fiyatımız da bakın beş bin üç yüz doksan iki verdi en son kişi. Ondan bakalım çıkacak mı?
Hadi üç beş bin üç yüz, aa beş bin dört yüz bir oldu. beş bin dört yüz beş, anam beş bin dört yüz on beş. beş bin dört yüz yirmi beş, Allah'ım. Daha çok ver ya Rabbim. beş bin dört yüz otuz yedi, beş bin dört yüz otuz dokuz, beş bin dört yüz kırk bir, beş bin dört yüz kırk yedi, beş bin dört yüz kırk dokuz. Hadi gayret, hayırlar, hadi altı bin lirayı buluver, hadi. <laughs> Duyacaklar diye ayıp olur diye fazla bağıramıyorum. beş bin dört yüz elli yedi, beş bin dört yüz elli dokuz, beş bin dört yüz altmış bir. Hadi ya Rabbim, hadi lan. Hadi abiler. Siz aslansınız hadi. beş bin dört yüz altmış beş, beş bin dört yüz altmış dokuz, beş bin dört yüz yetmiş üç, beş bin dört, hadi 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 hadi. Ha gayret. Bugün cuma bereketi olsa gerek. beş bin dört yüz yetmiş beş, beş bin dört yüz yetmiş dokuz, beş bin dört yüz seksen bir, beş bin dört yüz seksen üç, beş bin dört yüz seksen üçte hadi hadi gayret. Ver Allah'ım ver. Ver ya Rabbim ver. Bitti mi? Aha vallahi bir tanesi gitti, kalktı gitti. İkisi kaldı. Dayı siz bari verin ya. beş bin dört yüz seksen üç. Hadi abicim, hadi biraz daha gayret. Şu an şey yapıyor. Bakın arkadaşlar çekirdeğe şu an bakıyor, tamam mı? Bak çekirdek önünde, tamam mı? Yani yavranına falan, kalitesine falan bakıyor. Bir tane de karşıda var. Herhalde beş bin dört yüz seksen üçte kaldı arkadaşlar. Gökhan bitti mi? İyi lan, nasıl fiyat? İyi mi? Arkadaşlar net fiyat beş bin dört yüz seksen üç. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bunu boşaltmaya gideceğiz. Kuşlar arkadaşlar ne biçim yemişler. Az önce bir kuş vardı burada. Yetişemedim. Bak hala geliyorlar. Oğlum yürüyün lan, döverim bak sizi bak. Ana. Lan yarısını bitirmişler üçkağıtçılar ya. Neyse bugün cuma ya, yesinler. Arkadaşlar şimdi tartacağız bunu. Analizimiz yapıldı. Fiyatlarımız belirlendi. Bakın kantar orada. Şimdi ben bir traktöre binip bunu tartacağım.
Sadece römork mu kalsın? Allah. Sadece römork. Ha. Pantara ters girecekmişiz. Biz yanlış gitmişiz. Hayır, diğer türlü girsek ne fark eder yani? Ha öyle ha böyle. Şöyle duralım. Woo! Traktör de kayıyor ha. Ben traktörü istop edeyim. Şimdi bunu Ziya Otrar almış benim şeyi. Selamünaleyküm abi. Tamam mı? Nerede abi şey? Silo?
Aşağı meydana.
Tamam, eyvallah. Hadi gidelim. Arkadaşlar şu an yıkıyoruz. Tamam, biraz daha. Arkadaşlar buradan Erezon'un ağzına gidiyor. Bakın bu bizim romork. Erezon'dan da direktman e, tırın üzerine gidiyor. Tırın üzerinden de direkt yağ fabrikasına gidip yağ olacak. Evet arkadaşlar, şimdi çekirdeği yıktık. Ee, geldik. Şimdi hesabımızı kestirelim ve gidelim. Arkadaşlar bizimkini Ziya Otrar aldı. Nerede bu? Sipahioğulları. Sarılanlar Ticaret. Yasin Çakır. Eskon'un ve onun mamulleri. Ha, Ziya Otrar. Evet arkadaşlar, çekirdeğimizi sattık. Hesabımızı gördük. Nasıl satıldığını gösterdim sizlere yani. Köyden buraya kadar geldik traktörlere. Ee, bayağı bir zor oluyor. Bayağı bir uzun oluyor. Dedim böyle bir sizlere göstermek için e, geleyim dedim. Yani normalde ben kamyon kiralayacaktım ama kiralamadım. Dedim ya siz sırf sizlere böyle göstermek için. Gördünüz nasıl satıldığını, nasıl e, fabrikaya gittiğini, nasıl olduğunu bu işlerin. Bir nevi tanıtabilsem ne mutlu bana arkadaşlar. Ee, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizleri. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Selametle.